Evet YouTube ailem, bugün yepyeni bir videoda birlikteyiz. Çünkü kayısı hasatı yapacağız. Nasıl yapıldığını en kısa şekilde makinayla nasıl yapıldığını size göstereceğim. Burada tabii Ege'nin ve traktörün de rolü büyük. Şimdi babam binecek bir kayısı silkeleme makinesi var. Onu size göstereceğim. Onunla birlikte şu yukarıdaki meyveleri dökeceğiz. Tabii yeşillerin dökülmemesi, diğerlerinin dökülmesi lazım. Çok fazla kayısı var. Fakat bu yılın kötü bir olayı var ki dolu yaralamış. Dolu yaraladığı için de sıkıntı olabiliyor. Şimdi biz bu kayısıları dökerken Ege'den yardım isteyeceğiz. Bir tane böyle elinde şeyi var.
Biraz daha gel.
Elinde arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sapan dediğimiz bu sert bir bez var ya, kumaş.
Tamam. Kumaş.
Yani o hani yük taşımak için kayısının dalına, bedenine, budağına bunu saracaksınız. Sardıktan sonra da makinayla silkeleyeceğiz. Önce biz bağlayalım, ondan sonra devam ederiz. Dünden beri tartışıyoruz arkadaşlar. Sınav sonucuyla ilgili ne olması ve ne olmaması ile ilgili bayağı bir konuşuyoruz. Ama kendisi hala kimyacı olmak için uğraşıyor. Sevdiğinden dolayı biz de ona saygı duymak zorundayız arkadaşlar. Belirlemiş olduğu merkezi bir yerde bedene o bağlantıyı yapıyor. Evet, şu şeye de, çengele de bağladı. Çelik halat. Bakın arkadaşlar, bu gördüğünüz, bildiğiniz bir parmak kalınlığındaki çelik halat. Bununla arkadaşlar şimdi traktöre doğru gidiyoruz. Hangi mekanizmayla biz bunu sallayacağız onu da size göstereyim. Bakın arkadaşlar, yapılmış basit bir düzenek. Basit Mehteroğlu. Basit düzeneği bizim Murat Mehteroğlu ve Emrah Mehteroğlu benim arkadaşlar. Onların firması yapıyor. Bu piston kısmıyla yapılıyor arkadaşlar. Traktör tekeriyle bakın. Şimdi traktör ileriye doğru gidecek. Şöyle şu makara sistemiyle gerdirecek. Gerdikten sonra şu kuyruk miliyle dönen parçayla bakın şu piston girip çıkarak salınım yapacak. Nasıl yapıldığına bakarken aynı zamanda dökülmeyi de çekelim bakalım. Şimdi biraz gaz verdiği zaman dökülmeye başlar arkadaşlar.
Arada birkaç tane kafaya da düşüyor. Olabilir. O da normal karşılayalım. Allah, bir tanesi kameramızın üzerine düştü. Bakın hızlandırıldı. İşte bu şekilde tehlikeli olduğu söylendi. Dostlar, bizim küçük canavarları da görüyorsunuz. Üçü de birbirinden mutlu. Bunlara şu an her şey serbest. Yaprak serbest. Bütün otlar serbest. Ekmek serbest. Buğday serbest. Aynı zamanda arkadaşlar görmüş olduğunuz bu kayısılar da serbest. Şimdi biz bunu kayısıları tamamen silkeledikten sonra kasalayacağız. Kasaladıktan sonra da kükürt odalarına götüreceğiz. Ama bunları tabii uzaklaştırmamız gerekiyor. Uzaklaştıralım, sonra tekrar devam ederiz. Ne bu kükürt neydi Ege?
Hayır, şu an bu kükürt. Yandıktan sonra kükürt, trioksit ve dioksit çıkacak. Ve içerideki oksijeni tüketecek.
Evet.
Bu sayede içeriden böcek kalmayacak. Hem de kayısı kükürde ulaşacak gaz sayesinde.
Hemen arkadaşlar size göstereyim, bakın. Buraya kayısıları bu çadır gibi islim odasının içerisine böyle tek tek kasaladık. Ama vallahi ben bittim. Şimdi tipimi göstermek istemiyorum. Böyle Maradona'nın yandan yemişi modundayım. Çok yoruldum böyle. Ağız burun birbirine karıştı. Artık benden geçmiş diyelim. Ortalama 90 kasa kadar bir kayısı hasat ettik bugün. Bayağı bir zorlandık ama en sonunda bitti. Arkadaşlar şimdi kükürdü yakacağız içinde ve nasıl yakacağız ona da bir bakalım. Hemen arkadaşlar burada kükürt. Kükürt kendi başına yanıyor aslında. Ondan sonra arkadaşlar bildiğimiz ispirto. İspirtoyla tabii kibrit. Üçü bir arada arkadaşlar. All in one. Şimdi yakalım, ardından devam edelim. Hava ve gaz sızıntısını önlemek için komple arkadaşlar burayı eşiyoruz. Niye? Çünkü arkadaşlar poşeti gömünce kükürt içeride kalsın diye. Eğer içerideki oksijen herhangi bir yerden naylondan böyle iğne deliği kadar içeriye alsa bile kükürdün hiçbir etkisi kalmayacak. O yüzden arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi kapıyı açıyoruz. Kayısılarımızın kükürtle buluşmasını sağlamak üzere hazırlıyoruz kapı olayını. Tabii yukarıda bakın poşetle bağladık. Tam bir sera naylonu. Mini bir sera da diyebiliriz arkadaşlar. Serayı daha önceki videolarımızda görmüştünüz. Tamamen yılların vermiş olduğu babamın tecrübesiyle içine böyle Göz kararıyla dolduruyoruz. Yaklaşık kaç saat kalacak?
Yaklaşık 8-10 saat yanacak içinde.
Evet.
Yani bekleyecek.
Bir gece.
He.
Bir gece bekleyecek. İki tava kükürdümüz. Şimdi yanma hızını arttırabilmek için anında gördüğünüz böyle ispirtoyu böyle eskiden bilirdik ama sonradan hiç görmedik. Oh, ispirto. Hepsinin rengi birbirinden güzel arkadaşlar. Lacivert, morcivert bir rengi var. Ha, etrafını doldurduk. Yalnız çok tehlikeli. Yani kolonya, benzin gibi her bir şekilde
Patlayıcı.
elinize bulaştıysa anında tutuşabilir. Dikkatli olmamız lazım. Daha önceden elini, ayağını, yüzünü, başını yakan arkadaşlarımız da oldu. Şimdi bunu ne yapıyoruz? İçeriye mi koyuyoruz? Evet. Şöyle içeriye doğru ilgili bölgelere koyacağız. Tabii ben yapmıyorum çünkü sakar olduğum için kendimi yakma olasılığım çok yüksek. Zaten o yüzden bana da vermiyorlar.
Kirpidi veren mi Ege?
Ege kibriti ver. Evet. Klasik.
Burada burada.
Sesi duydunuz. Bakalım bundan da aynı ses gelecek mi? Evet. Şu an için yanmaya başladı arkadaşlar.
Çek sen onu yaz.
Rengi de görüyorsunuz. Hemen kızarmaya başladı. Sıvılaşacak arkadaşlar. Ve yanma. Kükürt dioksit, kükürt monoksit miydi?
Trioksit.
Trioksit. Evet, zehirlenmeye başladı. <laughs> Arkadaşlar neyse.
Kaçar.
Şimdi yarın sabah inşallah kükürtlenmiş bir şekilde islimini almış olacak. Evet dostlar, kükürt bitti. 2 gün sonra kükürde tamamen maruz kalmış. Gördüğünüz gibi islimli kayısılarımız bu şekilde bekliyor. Biraz sonra onların hepsini traktöre yükleyeceğiz. Bittikten sonra sermeye götüreceğiz.
İşte ya boktan iş.
Evet dostlar, böyle gördüğünüz gibi sermeye başladık güneşe. Şimdi güneş de doğdu ki şöyle gördüğünüz gibi her yerde kayısılar serilmeye başladı. Böyle sergen yaptık. Toprağı böyle traktörler pulluklarıyla böyle düzeltiyorlar. Ondan sonra gelip burada çadırın üzerine kayısıları seriyoruz. Niye? Güneşin iyice etkilerine maruz bırakarak iyice Böyle buruşmalarını sağlayacağız. Ondan sonra da arkadaşlar sıkıp içindeki çekirdeği çıkaracağız. Ama önce şu kayısıyı serme olayını da size kısaca bir göstereyim. Annem bu işi biliyor zaten. Daha önceden bolca yaptığı için her yıl tabi biraz eziyetli, meşakkatli bir olay. Tabi dışarıdan göründüğü gibi kolay değil. Biz sadece soframıza alıp onu kahvaltıda ya da çayın yanında ya da tatlı niyetine yiyoruz. Ama onun yanında bir sürü ürüne de dönüyor. İşte bu kayısı sucukları, kayısı pestili, kayısı ile ilgili bir sürü ürün var. Ben şimdi bu kayısının nasıl serildiğini kısaca size göstereyim. Ardından kuruma sürecine kadar gidelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bakın hepsi buruşmaya başladı. Kayısıyı o gün serdik sizde. Annemle babamla güzelce serdik ve bu kayısılar arkadaşlar bakın son işlenmeden bir önceye geldi. Dikkat ederseniz hepsi arkadaşlar bunların buruş buruş oldu güneşten dolayı. Güneşten dolayı işte etrafta sağda solda bakın bunlar kayısılar. Şimdi annem bunları topluyor ama şimdi bakın şurada tabi bu şey değil, sunak ya da böyle bir tapınak falan değil. Bu islimin iskeleti, üzerini naylonla kapatıyorlar. Burada kalmış. Şurada da bir tane var. Bakın burada da benim kuzenlerimin, Bayram abimgilin kayısıları var. Onlar sermiş. İşte bu şekilde arkadaşlar işlenmeden bir önceki hale geldi. Bakın ayrıca şöyle toplanmaya da başladı. Biz bunları kasalayacağız. Kasaladıktan sonra direkt olarak o çekirdeğini çıkartma olayını yapacağız. Bir tanesini şöyle size göstereyim. Şöyle tutuyorsunuz. Bakın şu başlangıç anından tık diye çıkartıyorsunuz. Şöyle de düzlüyorsunuz. Atıyorsunuz buraya. Bunlar size tanıdık geldi mi? Özellikle bizim arkadaşımız var ya, Salim, okur kuru yemiş. Onlar da bol bol görmüşsünüzdür. Bakın kilosu çok para olan kayısının işlenmeden önceki hallerinden bir kısmını size gösterdim.